Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Kıymetli kardeşlerim, İstanbul Fatih Camii'nden selamlar, muhabbetler. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de Şems Suresinde 9. Ayette bizlere şöyle buyuruyor. Estaizu billah kad eflaha men zekkaha. Nefsini temizleyen kurtuluşa ermiştir diyor. Yani nefsini temizleme çabası içerisinde olanlar ancak kurtuluşa erenlerdir. Bunlar felaha kavuşur. Bir mümine düşen gayret ve çaba kendi nefsini, ilk evvela kendi nefsini temizleme, kendini kurtarma gayreti olmalıdır. Ömrünü başkalarının kusur ve kabahatlerini araştırarak geçirmek değil, başkalarının ayıbını araştırarak geçirmek değil. Zaten bir mümine de yakışmaz. Esas gayesi ve çabası kendi nefsini temize çıkarıp, kendi nefsini temizleyip kurtuluşa erenler zümresine dahil olmasıdır. Rabbimiz inşallah bizleri de bu çaba içerisinde olan ve kurtuluşa eren kullar zümresine dahil eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.